İyi akşamlar. Ege Seramik günlük grafik. Şimdi e, Petkim'i de biraz önce tabii e, çektim. Osman Bey istemişti, yani üyelerden, ücretli üyelerden. Çok benzer bir grafik aslında. Yani çok böyle aşırı farklı bir grafik değil. Yani tam tabii kopyası demiyorum ama e, biraz önce anlattığım şey. Yani burada da iki yüz gün ortalamasını gördüğünüz gibi piyasa görmüş. Yani o ortalamayı e, ıskalamamış. Orada tutunmayı başarmış Ege Seramik. Şimdi iki yüz gün ortalaması on bir doksan bir aşağıda alınabilir veya doğrudan burada da on bire kadar bir pay verebilirsiniz. Ben daha önce e, bunun videosunu yaptığımda on bir civarına koymuştum o desteği. Yani gelirse muhtemelen e, orada alım oldu oldu olmadı. E, işler biraz daha karışır diye düşünmüştüm. Oraya kalmadı yani dediğim gibi iki yüz gün kırılamadı. İş oraya kalmadı. yirmi günün üstünde bir kapanış olumlu, yirmi günün üstündeki kapanışlar. Hacim çok neşeli değil açıkçası. Yani çok iyi bir hacim göremiyoruz bu hareketi yaparken. O biraz dert. Yani daha böyle e, artan bir hacimle, yani en azından işte bir buçuk milyon lot günlük bir hacimle falan bu işleri yapsa daha güvenli olur. Kanaatim var burada. E, on üç yirmi üç direnç, oraya doğru bir hareket olma ihtimali var. Bugünkü kapanış güzel tabii, bir geri çekilme olmazsa, yani bir e, bazı biliyorsunuz bu pullback'ler olabiliyor bazen dirençler geçildiği zaman. Ona dikkat etmek lazım. E, tabii e, on iki otuz veya on iki on alabilirsiniz. Yani on iki on üstünde kaldıkça da e, on üç yirmi direncine doğru bir harekette e, genelde çok görülür, yani çok sürpriz olmaz. Geçilmesi halinde de bakın şuradaki boşluk e, piyasanın gördüğü bir boşluktur tahminimce. on üç seksen e, aynı zamanda bir dirençtir tabii on üç seksen. E, geçilirse de üstünde bir daha on dört buçuğa kadar bir alan var e, Ege Seramik'te. Dolayısıyla bu alan e, değerlendirilebilir belki ilgisi, ilgilisi tarafından. Tabii on beş seksenlerde kalan arkadaşlar için yani çok bir şey ifade etmiyor onlar ancak. Şimdi tabii burada senetleri de biraz doğru yerde almak lazım. Yani en tepedeyken maalesef orada o fiyatlar geldiği zaman benim de bir tanıdığım var. Yani aylardır bekliyor mesela bir senede. O gelir o senet, yani iyi de bir e, kağıt aslında. Ama şöyle tabii tatsız oluyor. Yani millet para kazanıyor, adam orada zarar çıkartıyor ancak. Ki paranın bir de zaman maliyeti var tabii. elli bir seksen beş R S I. E, yani çok güçlü bir seviye değil ya. Eşit e, bir dengeyi işaret eder ama yukarı doğru, kendi ortalamasından yukarı doğru ayrılıyor. E, yukarı hafif bir şey olabilir. Momentum e, gösteriyor denebilir ama biraz elli beşi geçmesi lazım. elli beş elli altıyı geçerse R S I seviyesi biraz daha kuvvetlendiğini kabul ederiz senedin. E, M A C D de yukarı doğru. Yani o al sinyalini zaten oluşturalı ne zaman oldu? E, ona da bir bakalım. Yani şurada on bir doksan civarlarında bir al sinyali oluşturmuş ve hala o sinyal e, olumlu şekilde devam ediyor.
Özel bir mum formasyonu yok. Yani burada e, yukarı böyle yirmi gün üstünde şimdi ilk defa kaldı bu. Ne zamandan beri? yedi Haziran'dan beri. Bir aydır e, hep yirmi gün üstlerinin altındaydı. Yani özel bir formasyon yok ama yirminin üstünde kalması dediğim gibi kalıcı olabilirse önemli. Herkese iyi akşamlar.